Hoş geldiniz. Elimizde bugün oldukça hassas bir konu var, yaşamın sonu. Özellikle de tıbbın hayatı neredeyse sonsuza dek uzatabildiği bir çağda sorulan o zor soru, ne zaman yeter demek doğrudur? Bize yolladığınız kaynaklar David F. Kelly'nin Yaşamın Sonunda Tıbbi Bakım kitabından notlar içeriyor. Ve bu notlar Amerika gibi hani son derece çeşitli ve kutuplaşmış bir toplumun bu kadar kişisel bir konuda nasıl şaşırtıcı bir mutabakat oluşturduğunu inceliyor.
Evet, bugünkü amacımız da tam olarak bu mutabakatın ne olduğunu ve nasıl ayakta durduğunu anlamak. Bu işin ahlaki ve hukuki tarafı ilk bakışta bir labirent gibi görünebilir ama aslında üç temel direk üzerine kurulu. Bugün sizin için bu üç direği tek tek inceleyeceğiz ve bu zor kararların arkasındaki mantığı aydınlatmaya çalışacağız.
O zaman en başından başlayalım. Amerikan mutabakatı diyorsunuz ama kaynak notlarınız 1980'lerden önce böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Ortada tam bir kaos mu vardı? Kararları kim veriyordu?
Kaos belki doğru kelime değil ama kesinlikle bir belirsizlik vardı. O dönemde tıbbi babacanlık dediğimiz bir anlayış hakimdi. Yani doktor en iyisini bilir ve kararı o verir.
Ailenin pek söz hakkı yok yani.
Aynen öyle. Hastanın ya da ailenin pek söz hakkı olmazdı. Doktor, biz elimizden geleni yapacağız derdi ve bu genellikle biyolojik yaşamı son ana kadar sürdürmek anlamına gelirdi. Ama teknoloji ilerledikçe bu durum hani sürdürülemez hale geldi. İnsanlar makinaların esiri olmaya başladı ve toplum sormaya başladı. Yaptığımız şey yaşatmak mı yoksa ölümü uzatmak mı?
İşte bu sorunun cevabı olarak 1990'larda o bahsettiğiniz mutabakat ortaya çıkıyor. Peki nedir bu herkesin üzerinde anlaştığı ortak zeminin temel direkleri?
Üç temel ilke var. Birincisi, hayatı uzatan her tıbbi müdahalenin hasta için ahlaken iyi veya zorunlu olmadığı fikri.
Hı hı.
İkincisi, birini aktif olarak öldürmekle, yani ötenaziyle, bir hastalığın kendi seyrinde ölüme yol açmasına izin vermekle arasında devasa bir fark olduğu. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi de bu kararı kimin vereceği sorusuna verilen net cevap, hasta özerkliği.
Notlardaki en şaşırtıcı kısımlardan biri bu modern gibi görünen ilkelerin, özellikle ilk ikisinin köklerinin yüzlerce yıl öncesine dayanması, Roma Katolik geleneğine.
Evet.
Yani bu aslında yeni bir tartışma değil.
Hiç değil. Bu gelenek, modern biyoetik diye bir alan ortaya çıkmadan çok önce bu sorularla boğuşmuş ve çok detaylı bir çerçeve geliştirmiş. O yüzden ilk direkle başlayalım. Yani her tedavinin zorunlu olmadığı fikriyle.
Bu ilkenin kalbinde olağan ve olağanüstü yöntemler ayrımı yatıyor ve kitap bunun tıbbi değil, ahlaki bir ayrım olduğunun altını ısrarla çiziyor.
Bir saniye, tıbbi değil, ahlaki. Ne demek? Yani bir makinanın ne kadar yeni, ne kadar karmaşık olduğuyla ilgili değil mi bu? Olağanüstü deyince benim aklıma bilim kurgu filmlerindeki makinalar geliyor.
Hiç değil. Tamamen hastanın o anki durumuyla ilgili. Şöyle düşünün. Ahlaken zorunlu olan, yani olağan kabul edilen şey, size gerçek bir insani fayda sağlayan ve karşılığında sizi perişan etmeyen bir tedavi.
Anladım.
Olağanüstü ise ya faydası çok az ya da sizi o fayda için inanılmaz yoran, acı çektiren bir yöntem. Mesele teknoloji değil, insan.
Anladım. Yani bunu kendi üzerimden düşüneyim. Ben şimdi bu yaşımda kalp krizi geçirsem, bana kalp masajı yani CPR yapılması olağan bir şey.
Evet.
Çünkü büyük ihtimalle beni hayata döndürür ve önümde yaşanacak yıllar olur.
Aynen öyle.
Ama diyelim ki 95 yaşındayım, ileri derecede kanserim, organlarım iflas etmek üzere, o durumda yapılacak bir kalp masajı belki kalbimi tekrar çalıştırır ama evet, bu sırada kaburgalarımı kırar, bana inanılmaz acı çektirir ve belki de sadece birkaç gün daha bilinçsizce yatakta kalmamı sağlar.
Ama ne pahasına?
Yani aynı tıbbi müdahale benim durumuma göre olağanüstü hale mi geliyor? Mantık bu mu?
Tam olarak bu. İşte bu yük ve fayda analizidir. Ve bu analiz bizi iki tehlikeli aşırı uçtan korur. Bir uçta vitalizm var. Yani biyolojik yaşamın içindeki insandan ve onun yaşam kalitesinden bağımsız olarak ne pahasına olursa olsun bir fetiş gibi korunması gerektiği fikri. Kitapta akıl almaz bir örnek var. Bir doktorun durumu umutsuz bir hastaya 48 saat içinde tam 52 kez kalp masajı emri vermesi gibi.
52 mi? <laughs> 48 saat.
Evet, 52.
Bu inanılmaz bir şey. Bu artık tıbbi bir müdahale değil, bir tür ayin gibi. İnsanın bedeni buna nasıl dayanır?
İşte vitalizm denen takıntı tam olarak bu. Biyolojik yaşamı içindeki insandan tamamen koparıp kutsallaştırmak. Diğer aşırı uçta ise sübjektivizm var. O da der ki, hayatın kendi başına bir değeri yoktur, sadece sen ona değer verdiğin sürece değerlidir.
Bu da tehlikeli bir uç.
Evet, bu da artık yaşamak istemiyorum dendiği anda her türlü tedavinin keyfi olarak sonlandırılabileceği bir kapı açar. İşte Amerikan mutabakatı bu iki aşırı görüşün ortasında dengeli bir yol bulmaya çalışıyor.
Mamakla başlamış bir fişi çekmek aynı şey mi? Sanırım ikinci direk tam da bu hassas konuya giriyor. Öldürmek ile ölüme izin vermek arasındaki fark.
Kesinlikle ve bu en çok kafa karışıklığı yaratan konu. Kitap bu ayrımı netleştirmek için dört farklı senaryo sunuyor. Birincisi, tedaviyi uygulamamak. Yani durumu umutsuz bir hasta için ventilatöre hiç bağlamamak gibi.
Eğer ventilatörün faydası yükünden az olacaksa, yani olağanüstü bir yöntemse, buna hiç başlamamak ölüme izin vermektir ve ahlaken kabul edilebilir.
İkincisi de tedaviyi geri çekmek olmalı. Yani çalışır durumdaki o ventilatörü durdurmak. Bu bana biraz karşı sezgisel geliyor.
Evet.
Yani bir makineye hiç bağlamamak başka bir şey, çalışır durumdaki bir makinenin fişini çekmek aile için psikolojik olarak çok daha zor ve aktif bir eylem gibi durmuyor mu? Yasa ve ahlak gerçekten bu ikisini aynı mı görüyor?
Bu çok önemli bir nokta. Kitap, ahlaki ve hukuki olarak bu ikisi arasında hiçbir fark olmadığını söylüyor. Başlamamakla durdurmak tamamen aynıdır.
Neden peki?
Sebebi de tam sizin söylediğiniz psikolojik zorluk. Eğer durdurmak, başlamamaktan daha kötü kabul edilirse, hiçbir aile veya doktor, ya bir denersek faydası olur mu diye geçici bir tedaviye bile başlamaktan korkar.
Anladım.
Çünkü bir kere başlayınca geri dönemeyeceklerine, bunun kalıcı bir tıbbi esarete dönüşeceğini düşünürler. Bu yüzden ikisi eşit kabul edilir.
Çok mantıklı. Peki diğer iki senaryo ne?
Üçüncüsü, ölümü hızlandırma potansiyeli olan ağrı kesici tedavisi. Bu, çifte etki ilkesi olarak bilinir. Amacınız, yani birincil niyetiniz, hastanın dayanılmaz acısını dindirmektir.
Evet.
Bunun için yüksek dozda morfin vermeniz gerekebilir. Bu morfinin bir yan etki olarak hastanın solunumunu yavaşlatıp ölümünü birkaç saat veya gün öne çekebileceğini öngörürsünüz ama niyetiniz hastayı öldürmek değil, acısını dindirmektir. Bu niyet iyi olduğu sürece eylem ahlaken doğrudur.
Ve dördüncüsü o kırmızı çizgi.
Evet, dördüncüsü aktif ötenazi veya yardımlı intihar. Bu, doğrudan ölümü meydana getirmek amacıyla hastaya ölümcül bir enjeksiyon yapmak gibi bir eylemdir. Burada niyet, acıyı dindirmek değil, hayatı sonlandırmaktır. İşte Amerikan mutabakatı ve yasaların büyük çoğunluğu ilk üç eylemi ölüme izin vermek olarak kabul ederken, bu dördüncüsünü net bir şekilde öldürmek olarak tanımlar ve yasaklar.
Anlaşıldı. Yani elimizde hangi tedavilerin ahlaken isteğe bağlı olduğu var ve hangi eylemlerin ölüme izin vermek sayıldığı var.
İlk direk, ikinci direk.
Bu da bizi en can alıcı soruya getiriyor. Tüm bunlara kim karar verecek? Son sözü kim söyleyecek? Sanırım üçüncü direk bu.
Aynen öyle. Ve bu direk Katolik geleneğinden değil, doğrudan Amerikan hukukundan geliyor. Özerklik ve mahremiyet hakkından. Burada kaynaklarınızın KOS yani Trump Card olarak adlandırdığı bir kavram var. Ehliyetli bir hastanın kararı.
Ne demek bu?
Bu şu demek, karar verme ehliyetine sahip bir hasta, doktorlar tarafından olağan veya hayat kurtarıcı kabul edilse bile herhangi bir tıbbi tedaviyi reddetme hakkına sahiptir. Bu kadar net. İsteği dışında bir tedavi uygulamak hukuken saldırı ve darp suçu sayılır.
Kitaptaki o apandisit karşıtı mezlep düşüncü deneyi tam da bu noktayı inanılmaz bir netlikte ortaya koyuyor.
Diyelim ki akut apandisit teşhisi konulmuş bir hasta var ama bu hasta ruhunun apandisinde olduğuna inanan tuhaf bir mezhebin üyesi.
Evet.
Ve bu yüzden ameliyatı reddediyor. Şimdi bu inanç bize ne kadar saçma gelirse gelsin, eğer hasta kararını sonuçlarını anlıyorsa, yani ameliyat olmazsa öleceğini biliyorsa ve bu kararında tutarlıysa onun kararı geçerlidir.
Kesinlikle. Oyun biter. Koz kazanır.
Oyun biter.
Kesinlikle. Hastanın kararının akıllıca olup olmadığına biz karar veremeyiz. Sadece karar verme ehliyetinin olup olmadığına bakarız.
Bu örnek teoride çarpıcı ama pratikte bu kadar net mi? Bir doktor hastanın bariz bir şekilde yanlış bir karar verdiğini gördüğünde onu kurtarmak için bu özerkliği esnetmez mi? Bu ilke hastanelerde gerçekten bu kadar katı uygulanabiliyor mu?
Bu, işin en zor kısmı. Pratikte doktorlar ve aileler hastayı ikna etmek için her yolu denerler ama hukuki olarak eğer hasta ehliyetliyse ve kararından dönmüyorsa doktorun eli kolu bağlıdır. Asıl trajedi ve karmaşa hasta karar verme ehliyetine sahip olmadığında başlıyor. Bilinci kapalı, komada ya da ileri derecede demans hastası olduğunda. İşte o zaman işler korkunç derecede zorlaşıyor.
Bu durumda ne oluyor? Vekil bir karar verici mi devreye giriyor?
Evet, yasa bu durumda hastanın kendi kararına olabildiğince yaklaşmaya çalışır. Bunun için iki standart var. Birincisi ve mahkemelerin tercih ettiği ikame yargı standardı. Vekil, yani aile üyesi veya yasal vasi, kendini hastanın yerine koyar ve o bu durumda olsaydı ne isterdi diye sorar.
Çok zor bir soru bu.
Ama bir düşünün, bir başkasının böyle öngörülemez bir durumda ne isteyeceğini bilmek neredeyse imkansız, değil mi?
İmkansız. Özellikle de bu konuları önceden hiç konuşmadıysanız.
En iyi olan nedir sorusuna odaklanır.
Yani fayda ve yük analizi yapar.
Aynen. İşte bu noktada kaynaklarınızdaki en bilinen vaka olan Terri Schiavo davası bu ilkelerin pratikte nasıl bir kabusa dönüşebileceğini gözler önüne seriyor.
Evet, Terri Schiavo, kalp durması sonucu kalıcı bitkisel hayata girmişti ve yıllarca bu durumda kaldı. Eşi, Terry'nin bu şekilde yaşamak istemeyeceğini söyleyerek beslenme tüpünün çıkarılmasını istedi. Ama ailesi buna şiddetle karşı çıktı.
Ve bu anlaşmazlık yerel mahkemelerden ABD Kongresi'ne ve başkana kadar uzanan 7 yıl süren korkunç bir yasal ve siyasi savaşa dönüştü.
7 yıl mı?
7 yıl. Çünkü ortada net bir vasiyet yoktu. Eşi ikame yargı standardını kullanıp o bunu istemezdi derken ailesi en iyi menfaat standardına tutunup yaşamak her zaman en iyisidir diyordu.
Bu vaka, bir insanın kendi adına konuşamadığı ve isteklerini önceden belgelemediği zaman toplumun ne kadar derinden bölünebileceğinin en trajik örneği oldu.
Schiavo davasının merkezindeki konu da beslenme tüpleriydi. Bu konu neden bu kadar hararetli bir tartışma yaratıyor? Bir tüple beslenmek, birine bir kaşık çorba vermekten veya bir bardak su uzatmaktan farklı değil mi?
İşte bütün düğüm burada çözülüyor. Soru tam olarak şu. Tıbbi beslenme ve hidrasyon bir bardak su gibi temel bir bakım mıdır, yoksa bir ventilatör gibi tıbbi bir tedavi midir?
Fark ne?
Eğer temel bakım ise asla vazgeçilemez. Eğer tıbbi bir tedavi ise o zaman diğer tedaviler gibi yük fayda analizine tabi tutulabilir ve olağanüstü olduğuna karar verilirse sonlandırılabilir. Amerikan mutabakatı ve mahkeme kararları bunların tıbbi bir tedavi olduğunu net bir şekilde kabul ediyor.
Ancak kaynaklar Katolik Kilisesi içinde bile bu konuda bir fikir ayrılığı yaşandığını belirtiyor. Papa II. Jean Paul'un 2004'teki bir konuşması ortalığı karıştırmış.
Evet, o konuşma büyük bir kafa karışıklığı yarattı. Papa, Terri Schiavo davasının en sıcak olduğu dönemde kalıcı bitkisel hayattaki yani PVS hastaları için beslenmenin ve hidrasyonun ahlaken zorunlu olduğunu ima eden bir konuşma yaptı. Bu, geleneksel Katolik teolojisinden bir sapma gibi görüldü. Çünkü PVS, beynin üst fonksiyonlarının geri döndürülemez şekilde kaybedildiği bir durum. Yani bilinç, farkındalık, acı veya zevk hissetme yeteneği tamamen yok oluyor.
Kitabın yazarı David Kelly de bu yeni yoruma karşı çıkıyor, değil mi? Onun argümanı ne?
Kelly, geleneksel yoruma sadık kalarak çok net bir mantık yürütüyor. Diyor ki, tamamen bilinçsiz olan ve asla bilincini kazanamayacak olan bir PVS hastası için beslenme tüpleri biyolojik işlevi anlamsızca uzatmaktan başka hiçbir insani fayda sağlamaz.
Yani hasta acıkmıyor, susamıyor.
Acıkmaz, susamaz, yemekten zevk almaz. Sadece bir bedenin biyolojik varlığı sürdürülür. Bu nedenle geleneksel yük fayda analizine göre bu yöntem o hasta için olağanüstü ve isteğe bağlıdır. Bunu zorunlu kılmak geleneğin en başından beri reddettiği vitalizme, yani o biyolojik yaşamın ne pahasına olursa olsun sürdürme takıntısına doğru tehlikeli bir kayma olurdu.
Vay canına, yani aslında bütün bu karmaşık tartışma o en baştaki basit ama güçlü ayrıma geri dönüyor. Yaptığımız şeyin bir insani faydası var mı? Yoksa sadece biyolojik bir makinayı mı çalışır tutuyoruz?
Tam olarak bu. Olağan ve olağanüstü yöntemler, öldürmek ve ölüme izin vermek ayrımı ve hastanın karar hakkı. Tüm bu ilkelerin gerçek ve çoğu zaman yürek burkan durumlara uygulandığında ne kadar karmaşık hale gelebileceğini gördük.
Ve temel gerilimin, özellikle hasta kendi adına konuşamadığında, hastanın varsayılan isteklerini onurlandırmak ile onun nesnel en iyi menfaatleri doğrultusunda hareket etmek arasında yattığını anladık.
Bu kaynaklar üzerine düşüneceğimiz gerçekten çok şey bıraktı. Amerika gibi bir ülkenin bu kadar hassas bir konuda nasıl bir ortak zemin bulabildiğini, bu zeminin ne kadar kırılgan olabildiğini ve her şeyin eninde sonunda ne kadar insani bir boyuta indiğini gördük. İşte size üzerinde düşünmeniz için son bir soru. Yazar notlarınızın sonlarına doğru tıbbi beyhudelik yani medical futility kavramını tartışıyor. Yani doktorların bilimsel olarak hiçbir fayda sunmadığına inandığı tedaviler. Bu da zorlu bir soruyu gündeme getiriyor. Eğer ehliyetli bir hastanın tedaviyi reddetme hakkı mutlak bir koz ise bir hasta veya aile tıp ekibinin tamamen beyhude yani anlamsız ve işe yaramaz gördüğü bir tedaviyi talep ettiğinde ne olur? Hasta özerkliği nerede biter? Hekimin mesleki dürüstlüğü ve kaynakların doğru kullanımı nerede başlar?